Merhaba, ben Birgül Taşkın. dört yıldır Dokun Değiş'in sahibiyim Sinop'ta. Burada birçok hizmetler verdik. Bugün kullandığımız bu biyorezonans sistemlerimiz vardı. Bu sistemleri yerli üretim noktasına taşımak istedik. Birçok ürün de bunun yanında tasarlamış olduk ve üretmiş olduk. Bugün ortağım Süleyman Bey ile birlikte dört tane cihazımızı gerçekleştirdik. Bunların yirmi dokuz Kasım günü Sebahattin Ali Kültür Merkezi'nde saat altıda ücretsiz bir seminer, tanıtım semineri vereceğiz. Burada bütün Sinop ve özellikle doktor, fizyoterapist, diyetisyen arkadaşlarımızı da bekliyoruz. Herkes davetlidir. Ürünlerimiz biyorezonans sistemi bugün hemen hemen artık tanınmaktadır. Kilo verme, sigara bırakma seansları, horlama, alerji noktasında çok başarılı bir sistemdir. Check-up'larda da özellikle tanı ve teşhis konusunda çok iyidir. Bunun yanı sıra fizyomasaj dediğimiz bir sistemimiz daha var. Eklem, migren, fibromiyalji gibi ağrılarda çok güzel doku altındaki sinirleri uyardığı için burada da çok güzel çalışmalar yaptık. Bunu da özellikle yerli üretim istedik ki çünkü çok ilgi gören bir sistemdi. Bunu da fizyoterapist, doktor arkadaşlarımıza özellikle buradan duyurmak istiyorum. Gelsinler, denesinler, biz de görsünler etkisini diye. Bunun yanı sıra bir de C-Stress dediğimiz bir uyku sistemimiz var. Uyku sistemimiz herkesin kullanabileceği, psikolojik sorunları olan, sıkıntıları olan, uyuyamıyorum diyen herkesin çok basit telefon gibi eline alıp kulaklarına taktığı küçük böyle bir sistemle dokuz on dakika içerisinde uyku moduna geçen bir cihazımız var. Bunun yanında herkesin bildiği bir mini masaj tabancamız var. Herkesin cebinde taşıyabileceği çok basit, güzel, kaslarınızda herhangi bir ağrı hissettiğinizde hemen oraya müdahale edip o esnada o günü kurtarmak. Sadece o günü kurtarmak diyorum çünkü tamamen bir masaj yerine geçmiyor neticede. Bunların tanıtımını yapacağız seminerde. Bu tanıtımda da herkesin bu konularda hem bilgi hem de cihazlarımızın yerli olduğunu hep birlikte burada bu sonuçları görmek istiyorum herkesle birlikte. Bu yüzden yirmi dokuz Kasım saat altıda Sebahattin Ali Kültür Merkezi'nde de herkesi davet ediyoruz.